Hepinize merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videomda size bazı yemek türleri vereceğim. Ama bu yemek türleri hem böyle ışık saçıyor hem de savaştayken hastalıklara, insansı canavarlara ve hayvanlara verilen hasarınızı kat ve kat arttırıyor. Başlamadan önce bu videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Diyecek fazla bir şeyim kalmadı. O zaman başlıyoruz.
Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. You can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you.
Ne yazık ki şu an üstümde gördüğünüz yemeğin tarifi yok. Bunu almanın çeşitli yolları var ama. Örneğin uzun zaman sonra oyuna giren arkadaşlarınız varsa onlardan alabilirsiniz. Veya yine aynı şekilde uzun zaman sonra oyuna giren kişilerle beraber üstünde kahramanın dönüşü yazar. Onlarla eğer bir bölgesel operasyon, yani alan operasyonu yaparsanız buna göre şu an ekranda gördüğünüz sıralama ilerliyor ve oradan kazanabiliyorsunuz. Dolduğunda tekrar yenileniyor. Yani istediğiniz kadar yapabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.